Ezbersiz Formülsüz Matematiğin kanalı olan OBİ Matematik kanalı hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali Hocanız arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kazanım kampımızın otuz ikinci günü beraberiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. O zaman lafı çok uzatmayalım. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar EBOB hesabı yaparken ne yapıyorduk? Hemen bir asal çarpanlarını ayırıyorduk, oradan bakıyorduk. Hangi sayıları bölünüyorlar diye. on beş aslında üç çarpı beş demek. yirmi dört çarpı beş yani iki çarpı iki çarpı beş demek. Kesir çizgisinin altlarını çeksem en fazla neye bölerim? Hocam en fazla beşe bölerim. O zaman bunların E B O B'u da beş olmuş oluyor. Hocam otuz altı yetmiş altı. otuz altıyı hemen düşünüyorum. Üslü sayılardan yardım alıyorum. Aslında altı üzeri iki demek. Bu da iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki demek. Asal çarpanlarını ayırdım. yetmiş altıyı düşünüyorum. Hocam aslında iki çarpı otuz sekiz demek. otuz sekiz de aslında iki çarpı on dokuz demek. Asal çarpanlarını ayırdım. Şimdi kesir çizgisinin altını çeksem ikisini en fazla neye bölebilirim diye düşünüyorum. Diyorum ki hocam ikiye bölebilirim. Ama iki çarpı ikiye de bölebilirim. iki çarpı iki desem bunlar da gider. iki çarpı iki desem bakın burada iki üzeri iki demek zaten iki çarpı iki demek. Bunlar da sadeleşir. Daha da bölebileceğim bir şey yok. O yüzden bunların en büyük ortak böleni de iki çarpı ikiden dört olmuş oluyor. kırk iki kırk sekiz. Hemen asal çarpanlarını ayırıyorum. Hocam diyorum ki aslında bu iki çarpı yirmi bir demek. yirmi bir de üç çarpı yedi demek. Yani iki çarpı üç çarpı yedi demek. kırk sekize bakıyorum. kırk sekiz de aslında bakalım ne olabilir? altı kere sekiz yani iki çarpı üç çarpı sekiz de iki üzeri üç diye yazabilirim. Yani iki üzeri dört çarpı üç şeklinde yazabilirim. Şimdi kesir çizgisinin altlarına çeksem en fazla neye bölebilirim diye düşünüyorum. Hocam ikiye bölebilirim. iki çarpı üçe de bölebilirim. Bakın iki çarpı üç desem bunda bölünür. iki çarpı üç desem bunlar da bölünür. Daha fazla bölünebilen bir şey var mı? Yok. O zaman en büyük ortak bölenleri buradan altı gelmiş oluyor. Hocam on iki ile on üç. Asal çarpanlarını ayıralım. Desem ki aslında dört çarpı üç yani iki çarpı iki çarpı üç, on üç de normal on üç. Asal bir sayı. Bakıyorum ortak bölebileceğim bir şey var mı? Yok. O zaman en büyük ortak bölenleri bir olmuş oluyor. Hocam on beş ile kırk beş. Aslında üç çarpı beş demek. Bu da dokuz kere beşten üç çarpı üç çarpı beş demek. Kesir çizgisini çeksem ikisini en fazla neye bölebilirim? Hocam beşe bölebilirim ama beş çarpı üçe de bölebilirim. Bakın beş çarpı üç de bunları bölüyor. En fazlasını almaya çalıştığım için üç çarpı beşe alacağım. O zaman bunların en büyük ortak böleni de üç çarpı beşten on beş gelmiş olur. Evet hocam ayıralım. altmış aslında altı çarpı on demek. Yani iki çarpı üç çarpı iki çarpı beş. yetmiş ikiye bakıyorum. sekiz kere dokuz yani iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki demek. Şimdi kesir çizgisini çeksem en fazla neye bölebilirim diye düşünüyorum. Hocam iki çarpı, evet ikisi de ikiye bölünür. İkisi, ikisi de iki çarpı ikiye de bölünür. Yani iki çarpı iki, iki üzeri iki sadeleşir. Bunu da bölebilirim, sadeleşir. O zaman iki çarpı iki var.
Burada da var. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. E hocam çarpı üç desem çarpı üçler de sadeleşir. Yani çarpı üçe de bölünecek. O zaman iki çarpı iki çarpı üçten ikisi de en fazla on ikiye bölünmüş olur diyorum. Hocam seksen ile yüz en büyük ortak böleni. Burada ne yapabilirim? Tekrar bir asal çarpanlarına ayırsam sekiz çarpı on demek. Yani şöyle yapabilirim. iki çarpı beş demek. Yani on altı çarpı beş. Bu da iki üzeri dört. iki üzeri dört çarpı beşe eşit. yüze bakıyorum. on üzeri iki. iki üzeri iki çarpı beş üzeri iki. Şimdi bakıyorum diyorum ki kesir çizgisinin altına çeksem en fazla neye bölebilirim? Hocam iki üzeri ikiye bölünür ikisi de sadeleşir. Başka ne olabilir? Bir de çarpı beş eklerim. iki üzeri iki çarpı beş derim. Daha bölünecek bir şey var mı? Yok. O zaman demek ki en büyük ortak bölenleri bu olmuş oldu. iki üzeri iki dört çarpı beşten yirmi en büyük ortak bölenleri gelmiş oldu. Hocam yetmiş iki yüz yirmi. Aslında sekiz kere dokuz yani iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki. yüz yirmiye bakıyorum. on iki çarpı on. Yani bunu nasıl ayırırım? Şurayı iki çarpı beş diye ayırırım. Şurayı da dört çarpı beş diye ayırırım. Bunu da iki üzeri iki diye ayırırım. Yani dördü iki üzeri iki yaparım. Burada çarpı ikiden iki üzeri üç oldu. Çarpı beş üzeri iki. iki üzeri üç çarpı beş üzeri iki mi gelmiş oldu? Hayır. <laughs> on iki dört çarpı beş değil dört çarpı üç. Yani iki üzeri üç çarpı üç çarpı beş gelmiş oldu. Şimdi kesir çizgisinin altına çeksem en fazla hangi sayıya bölünür bunlar diye bakıyorum. Hocam iki üzeri üçe bölünür. Ayrıyetten bir de çarpı üçe de bölünür. iki üzeri üç çarpı iki üzeri üç çarpı üçe bölünür bunlar. Evet hocam başka ekleyebileceğim bir şey var mı? Yok. O zaman bunların en büyük ortak böleni de iki üzeri üç çarpı üçten yani sekiz kere üçten yirmi dört gelmiş olur diyorum. Hocam yüz çarpı yüz elli. yüz çarpı yüz elli değil yüz ve yüz elli. En büyük ortak bölenlerini düşünüyorum. Burada kafadan hesap da yapabilirim. Hani desem ki şunu da diyebilirim. Aslında yüz demek elli çarpı iki demek. yüz elli demek elli çarpı üç demek. Yani o zaman kesir çizgisinin altına çeksem ikisini en fazla hangi sayıya bölebilirim? Hocam elliye bölebilirsiniz. Hani illaki sonuna kadar ayırmamıza da gerek yok. Maksat oradaki e, bölebilecek en büyük sayıyı bulmak. Hocam başka bir şey yok. O zaman en büyük ortak bölenleri de elli olmuş olur. yüz yetmiş ile iki yüz. Hocam bakıyorum en fazla neye bölünür? Aslında on yedi çarpı on demek. Bu da yirmi çarpı on demek. Hocam bakıyorum kesir çizgisinin altlarına çeksem. Evet, asal çarpanlarına kadar ayırabilirim de. Böyle sayılardayken asal çarpanlarını tamamen ayırmama gerek yok. Zaten gözüküyor. Neden? Çünkü bakıyorum hocam en fazla bunları ona bölebilirim. Şimdi on yedi, yirmi daha ortak olarak bölünebilecek bir şey yok. O zaman en büyük ortak bölenleri de on gelmiş olur diyebilirim. Evet arkadaşlar bir yüz elli iki. Şimdi bunların en büyük ortak böleni ne? En fazla bunları bire bölebildiğim için en büyük ortak bölenleri bir olmuş oluyor. sekiz ile on beş. Hocam iki üzeri üç demek, bu da üç çarpı beş demek. E bakıyorum. İkisini bölebileceğim ortak bir şey yok. O zaman en büyük ortak bölenleri de bir olmuş oluyor. Hocam otuz. iki çarpı üç çarpı beş. E kırk dokuza bakıyorum yedi çarpı yedi.
E hocam kesir çizgisini çeksem ortak olarak bölebileceğim bir şey yok bunları. O zaman en büyük ortak bölenleri yine bir olmuş oluyor. Hocam altmış ile yüz yirmi bir. yüz yirmi bir aslında on birin karesi. on bir çarpı on bir. altmışa bakıyorum. altı çarpı on diye yazarım. Daha da ayır, ayırabilirim de. Şu an çok da gerek yok gibi. Çünkü bakıyorum ortak olarak bölünebilecek bir şey var mı? Yok. Ortak olarak bölünebilecekleri bir şey yoksa eğer en büyük ortak bölenleri bir olmuş oluyor. yirmi bir yirmi altı. Hocam üç çarpı yedi. Bu da iki çarpı on üç. Bakıyorum. Kesir çizgisini çeksem ortak olarak bölünebilecek bir şey yok. O zaman en büyük ortak bölenleri de yine bir olmuş oluyor. Çünkü ortak olarak bölünebilen öyle bir sayı yok. Hocam sekiz ile altmış dört. Baktığımda şöyle bir durum var E B O B'ta. Eğer biri diğerinin katıysa en büyük ortak bölen küçük olmuş oluyor. Küçük olan olmuş oluyor. Nasıl yani hocam? Aslında bu iki üzeri üçe eşit sekiz. altmış dört de aslında iki üzeri altıya eşit. Baktığımda ikisini kesir çizgisini çeksem bölebileceğim en büyük sayı ne? iki üzeri üç. Zaten içinde barındırdığı için en fazla buna bölünmüş oluyor. Mantık bu. Mesela burada aynı durum var. yüz altmış dokuzda on üç. Hocam bu aslında on üçün karesi, yani on üç çarpı on üç. Bu da aslında normal on üç. E ikisini bölebileceğim en büyük sayı ne? on üç. Eğer biri diğerinin katıysa E B O B küçük olan olmuş oluyor. altı ile kırk sekiz. Bakıyorum hocam kırk sekiz altının katı. O zaman ikisini de bölebilecek en büyük sayı altı olmuş olur. Burada aynı mantık var. Bakıyorum on ile yüz elli. Hocam yüz elli onun katı. E demek ki o zaman ikisi bu da ona bölünür, bu da ona bölünecek. En büyük ortak bölenleri de on gelmiş olacak. Hocam dokuz ile yetmiş iki. Bakın burada aynı durum var. yetmiş iki dokuzun katı olduğu için bu da dokuza bölünür, bu da dokuza bölünür. O zaman en büyük ortak bölenleri de dokuz gelmiş olur diyorum. Evet, burada bizi zahmetten kurtarmış. Zaten asal çarpanlarını ayırıp vermiş. Bakıyorum kesir çizgisini çeksem. En fazla neye bölünür bunlar? Hocam iki çarpı üçe bölünür. Başka da bir şeye bölünmez. O zaman bunların en büyük ortak böleni altı gelmiş olur. Evet hocam bakıyorum. Kesir çizgisini çeksem en fazla neyi alabilirim? Hocam yedi çarpıyı alırım. Başka da alabileceğim bir şey yok. En fazla bunlar ortak olarak yediye bölünüyorlar. Evet hocam bakıyorum kesir çizgisini çeksem en fazla neyi alabilirim? Neyi alabilirim? Hocam üçü alırım. Başka ortak olan bir şey var mı? Yok. O zaman E B O B'ları üç olmuş olur. Evet hocam beş çarpı yirmi üç çarpı yirmi dokuz ile yirmi dokuz çarpı otuz bir. Baktım hocam kesir çizgisini çeksem en fazla neyi alabilirim? Buradan yirmi dokuzu alabilirim. Çünkü başka ekleyebileceğim bir çarpan yok. O zaman en büyük ortak bölenleri de yirmi dokuz olmuş olur. Evet hocam kesir çizgisini çektim. En büyük neye bölünür diye bakıyorum. iki, üç, beş, yedi, beş, yedi, on bir, on üç. Hocam beş çarpı yediye bölünür ikisi de. Başka bölünebilecek bir şey var mı? Yok. O zaman en büyük ortak bölenleri beş çarpı yediden otuz beş olmuş oluyor. Evet hocam bakıyorum kesir çizgisini çeksem Şimdi bu iki üzeri ikiye bölünür ama burası iki üzeri üçe bölünemez. Yani ikisini de bölebilecek olanı almak istediğim için iki üzeri ikiyi alırım. İkisini de böler. Onun dışında başka bir şey var mı? Yok. O zaman en büyük ortak bölenleri dört olmuş oluyor. Burada ne yapıyorum hocam? Tekrar aynı mantık. Kesir çizgisini çeksem en fazla neye bölünürler? Hocam bu iki üzeri iki, iki üzeri üç. Şimdi ben buradan iki üzeri ikiyi almam lazım. Küçük olanı almam lazım ki hem bunu hem bunu bölsün. Çarpı beş üzeri dört var, beş üzeri altı var. Hocam burada beş üzeri dördü almam lazım ki hem bunu hem bunu bölsün. Bu durumlarda küçük olanı alıyoruz ki ikisini de bölebilsin diye. Eğer büyük olanı alırsak, tamam mesela beş üzeri altıyı alsak burayı bölecek. Ama burayı bölemeyecek. O yüzden bu şekilde küçük olanları alıyorum. Sonuçta ne gelmiş oldu? iki üzeri iki çarpı beş üzeri dört gelmiş oldu. Burada ne yapıyorum hocam? Aynı mantık. Kesir çizgisini çeksem en fazla neye bölünür? Hocam ikiye bölünürler. üç üzeri ikiye de bölünürler. Bu da bölünür, bu da bölünür. Çarpı dediğimde hani şu an sadeleştirebiliyorum. Ayrıca başka neye bölünürler? Çarpı beşe de bölünürler. Çünkü beş üzeri ikiyi alsam burayı bölecek ama burayı bölemeyecek. O yüzden en büyük ortak bölümde iki çarpı üç üzeri iki çarpı beş gelmiş oldu. Evet, şimdi geldim bakıyorum, diyorum ki kesir çizgisini çektim. En fazla neye bölebilir? Hocam on bir üzeri on beşe bölersiniz ikisinde ama on bir üzeri yirmi yediye bölünmezler. Çarpı dedim. beş üzeri beşlerden beş üzeri on üçe bölünürler. Çünkü beş üzeri on sekize bölünmez. Burası bölünür ama burası bölünmez. Çarpı dedim. iki üzeri on var, iki üzeri yirmi var. Hocam iki üzeri ona bölünürler. İkisini de bölebileceğim en büyük sayı buradan bu şekilde gelmiş olur. O zaman E B O B'ları da zaten burada yazdığımız sayı olmuş olur. Peki hocam burada ne yapacağız? Bakın sayılar büyüyünce yine kural değişmiyor. Tek mantık kesir çizgisini çeksem en fazla neye bölebilirim? En fazla hangisini alabilirim? Mantık bu. Şimdi bakıyorum iki üzeri yirmi iki var, iki üzeri on dokuz var. Ben burada tabii ki iki üzeri iki bin on dokuzu alacağım ki hem bunu hem bunu bölsün. E buna bakıyorum üç üzeri dokuz üzeri iki bin yirmi. Ben bunu üç üzeri dört bin kırk diye yazabilirim. Sayılar büyüsün, bir şey değişmiyor. Kural değişmiyor. Geldim dedim ki hocam üç üzeri iki bin yirmi üç var, üç üzeri iki bin kırk var, dört bin kırk var. Şimdi ben hangisini almam gerekiyor? Tabii ki de üç üzeri iki bin yirmi üçü almam gerekiyor. yirmi üçü almam gerekiyor ki hem bunu hem bunu bölsün. Eğer ben bunu alırsam tamam burası bölünecek ama burası bölünmeyecek. O yüzden küçük alanı alıyorum çarpım durumundan. Geldim yirmi bir var, yirmi dört var. Hangisini alacağım hocam? Tabii ki de yirmi biri alacağım. beş üzeri iki bin yirmi biri alacağım ki bunu da bölsün, bunu da bölsün. O zaman en büyük ortak bölüm ne gelmiş oldu? Burada yazdığım sayı gelmiş oldu. Evet, buradayken de çarpım durumunda vermiş sayıları. Yine aynı mantık arkadaşlar. Şimdi düşünüyorum, diyorum ki on beş aslında üç çarpı beşe eşit. otuz da aslında iki çarpı üç çarpı beşe eşit. yirmi beş diyeyim beş çarpı beşe eşit. on da beş çarpı ikiye eşit. Ayırdım. Kesir çizgisini çekeceğim. Diyeceğim ki en fazla neye bölebilirim? Hocam beş çarpı beşe bölünür bunlar. beş çarpı beş desem buna da bölünür, buna da bölünür. Yani en fazla olanları topluyorum. Hocam bir tane ikim var. ikiye de bölünür.
Bakıyorum üçlerden yok. O zaman en büyük ortak bölenim buradan iki çarpı beş çarpı beş gelmiş oldu. O da kaç yapıyor? elli yapmış oluyor. Yani mantığımız bu arkadaşlar. Çizgiyi çekiyorum. En fazla neye bölünebilir? O çarpanları topluyorum içinden. Evet, yine aynı mantık geldim. on bir çarpı iki, yirmi yediyi de üç üzeri üç şeklinde yazabilirim. yüz yirmi bir on bir üzeri iki, dokuzu da üç üzeri iki şeklinde yazabilirim. Kesir çizgisini çeksem. En fazla neye bölebilirim? Hocam on bire bölebilirsiniz. Bir de burada üç üzeri iki var. Çarpı üç üzeri ikiye bölebilirsiniz. Yani hepsini bölebilecek olanlar bunlar. O zaman bunların E B O B'ları da burada yazdığım sayı gelmiş oluyor. Yani doksan dokuz. Hocam on sekiz. Aslında hemen şöyle yazalım. iki çarpı dokuzdan iki çarpı üç üzeri iki çarpı on dokuzla. Ee, bakalım yirmiyi dört çarpı beş diye yazarız. Burayı da üç çarpı yedi diye yazabiliriz. Çizgiyi çektim. En fazla neye bölebilirim? Hocam ikiye bölebilirsiniz. Hatta iki çarpı üçe bölebilirsiniz. Diğer kısımları bölemiyorsunuz maalesef. O zaman en büyük ortak bölenleri de altı gelmiş olur. Hocam hemen düşünüyorum ne olabilir ne olabilir? kırk sekiz. Aslında kırk sekizi şöyle yazabilirim. üç çarpı on altı diye yazabilirim. Çarpı kırk dokuz yedi çarpı yediden yedi üzeri iki gelmiş olur. E burası ne? on altı çarpı yedi çarpı üç. Şimdi kesir çizgisini çeksem en fazla hangi sayıya bölebilirim diye bakıyorum. Hocam üçe bölersiniz. üç çarpı on altıya da bölersiniz. Bakın üçler ortak, on altılar da ortak. Bir de neye bölebilirsiniz? Çarpı yediye bölebilirsiniz. Çarpı yedi dersem bunu da böler, bunu da böler. O zaman en büyük ortak bölümde bu gelmiş olur. Evet arkadaşlar seksen bir aslında üç üzeri dörde eşit. Üslü sayılar videosunda konuştuk. Bazı şeyleri aklımızda tutmamız gerekiyor ki hızlanalım. Bakın arkadaşlar. Ben size direkt herkesin anlattığı gibi de anlatabilirim. Şöyle algoritmayı çekin, bunu yapın. İşte ama eğer yüzde birlik dilime girmek istiyorsanız, yüzde ikilik dilime girmek istiyorsanız o yüzde doksan dokuzdan farklı bir şey yapmanız gerekiyor. Farklı bir şekilde mantığını öğrenmeniz, işlemlerinizi hızlandırmanız gerekiyor. Evet, belki bir tık daha zorlayıcı ama bunu yaptığınız zaman öne geçeceksiniz. Yoksa diğerlerinin yaptığını yaparak diğerlerinin önüne geçemezsiniz. O yüzden mantığını kavramaya çalışalım. Anlaştık mı? Bakalım. üç üzeri dört, otuz dokuz da üç çarpı on üç diye yazabilirim. kırk ikiye bakıyorum. kırk ikiyi nasıl yazarım? iki çarpı yirmi bir yani iki çarpı üç çarpı yedi. Çarpı üç üzeri üçüm var burada. Şimdi çeksem en fazla neye bölebilirim? Hocam şurada üç üzeri dört, şurası üç üzeri beş yapacak. Yani biraz daha düzenleyelim. üç üzeri beş çarpı on üç. Burası da iki çarpı üç üzeri dört çarpı yedi. Şimdi çeksem en fazla neye bölebilirim? Hocam ikiye bölünmez. üçlere bakarsak üç üzeri dörde bölünür. Burası da üç üzeri dörde bölünür. O zaman üç üzeri dörde alırım. üç üzeri dört çarpı çarpı. Başka alabileceğim bir şey var mı? on üç, yedi. Başka alabileceğim ortak olan bir şey yok. O zaman üç üzeri dört en büyük ortak bölünüm olmuş olur. Aktım arkadaşlar on iki çarpı on beş ile yirmi yedi diyoruz. Hemen ayıralım. yirmi yedi üç üzeri üç demek.
on iki çarpı on beş. Aslında bu da üç çarpı dört yani iki üzeri iki çarpı üç çarpı beş. Toparlarsam iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki çarpı beşe eşit. Burası üç üzeri üçe eşit. Şimdi çeksem en fazla neye bölebilirim? Hocam en fazla üç üzeri ikiye bölebilirsiniz. İkisini de bölebilecek olan bu var. O zaman E B O B'un da üç üzeri iki gelmiş olur. Evet arkadaşlar, üçlü E B O B hesabı yapacağız. Yine aynı mantık. Sayılara bakıyorum. Üçünü de bölebilecek olanları alacağım bu sefer. otuz altı, kırk iki, kırk sekiz. Hemen bir asal çarpanlarını ayıralım. otuz altı dediğim şey aslında altı üzeri iki demek. O da iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki demek. kırk iki aslında yirmi bir çarpı iki yani iki çarpı üç çarpı yedi. kırk sekize bakıyorum. üç çarpı on altı yani üç çarpı iki üzeri dört. Geldim. Kesir çizgisini çeksem en fazla neye bölebilirim? Hocam iki üzeri ikiye bölebilir miyiz? Tamam, bunu bölersin. Bunu da bölersin ama bunu bölemezsin. O yüzden alabileceğim en büyük değer ne? Normal iki. E B O B'larını ikiyi yazdım. ikiye bölünür hepsi. Sonra geldim. üç üzeri iki var. üç var. üç var. Hocam hangisini alacağım? üçü alacağım. Hepsini bölebilmek adına. üç üzeri ikiyi alsam mesela bunlar bölünemez. Sonra baktım başka bir şey var mı? yedi. E hocam yedi var ama yedi bunlarda yok. Yani bunlar da bölünmez. O zaman en büyük ortak bölüm ne gelmiş oldu? iki çarpı üçten altı gelmiş oldu. otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz en büyük ortak bölen. Bakın burada şunu da görebiliriz. Böyle ayırmaktansa. Yani bir ayıralım da. Aslında bu iki üzeri beş demek. Burası iki üzeri altı demek. Burası da iki üzeri yedi demek. Üslü sayılar videosu önemli. Hocam en büyük hangisine bölünür? Şimdi bu bunların hepsi birbirinin katı olduğu için, daha doğrusu otuz iki. Bu ikisinin katı olduğu için ikisini de bölebilecek en büyük sayı da buradan otuz iki gelmiş olur derim. Evet, yirmi beş, otuz, elli. Arkadaşlar artık bakınca da görmeye başlıyorsunuz bir zaman sonra. Aslında beş çarpı beş, beş çarpı altı, burası da beş çarpı on. Şimdi düşünüyorum, diyorum ki kesir çizgisini çeksem en fazla neye bölebilirim? Evet, hepsini böyle asal çarpanlarına ayırabilirim de böyle sayılarda zaten dışarıdan bakıldığında da biraz gözüküyor. Hani yirmi beş var, otuz var, elli var. Ya en fazla neye bölebilirim? Üçünü de ortak olarak beşe bölebilirim. Çünkü neden? Burada beş çarpı beş var. Bunlarda başka beş çarpanı var mı? Üçünde yok. O yüzden ne yapıyorum? Buradan sadece beşi alabiliyorum. Hatta asal çarpanlarını da ayırıp öyle görelim. iki çarpı üç. Burası da beş çarpı iki çarpı beş. Burası da beş çarpı beş. Diyorum ki burada kesir çizgisini çeksem hepsini bölebilecek ortak olarak ne var? Hocam beş çarpı beş, beş çarpı beş ama burada sadece bir tane beş var. O yüzden beşi alabilirim. Geri kalan ortak olanlara baktığımda evet ikiyi burada alamam. üçü de alamam. E o zaman bir tek zaten beş kalmış oluyor. En büyük ortak bölenleri beş gelmiş oluyor. Evet hocam aslında üç çarpı yedi demek.
beş çarpı yedi demek. Burası kaç çarpı? dokuz kere yedi. Yani üç çarpı üç çarpı yedi demek. Şimdi çeksem üçünü de ortak olarak bölebilecek ne var? Hocam sadece yedi var. yedi üçünde de ortak. Diğerleri üçünde ortak değil. O yüzden yediyi alıyorum. En büyük ortak bölenim yedi gelmiş oluyor. Biraz da böyle soru tarzlarına bakalım. Şimdi içine en az kaç kare yerleştirilir diyor. İçine en az kaç kare yerleştirilir? Hocam düşünüyorum, diyorum ki ben buradan bir metrelik bir metrelik karelerden yerleştirebilirim. Burası da tam olur, burası da tam olur. Çok güzel. iki metrelik iki metrelik karelerden de yerleştirebilirim. Yani bir kenarı iki metre olan karelerden yerleştirsem burayı da tam oturur. Burayı da tam oturur. Ondan yanında sıkıntı yok. üç metre üç metre gitsem. Şimdi üç metrelik üç metrelik buraya tam yerleştiririm. Buraya tam yerleştiririm. Yine sıkıntı yok. Ama benden istediği şey ne? En az kare yerleştirilmesi. En az kare yerleştirmek için ne yapmam gerekiyor? Karenin kenarlarını en büyük yapmam gerekiyor. Şimdi ben buraya birlik karelerden mi yerleştirsem daha fazla yerleştiririm. Yani daha az yerleştiririm. Yoksa böyle kocaman kenarları üç metre üç metre olan karelerden mi daha az yerleştiririm? Hocam bunlar alanı daha fazla kaplayacağı için bunlardan daha az yerleştiririm. E benim amacım ne peki? En az kare yerleştirmek. O zaman yerleştirebileceğim en büyük kareyi bulmam lazım. Şimdi otuz var, yetmiş iki var. Bunun içine ne yapacağım? Hem otuzu hem yetmiş ikiyi bölebilecek en büyük sayıyı bulmalıyım. Hocam otuz ile yetmiş ikinin o zaman bir EBOB'una bakalım. iki çarpı üç çarpı beş, yetmiş iki dediğim şey de iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki. İkisini ortak olarak bölebileceğim ne var? Hocam bakıyorum iki çarpı üç var. Başka bir şey yok. Demek ki bunların en büyük ortak böleni altıymış. Güzel. Yani ben buranın içine altı altı büyüklüğüne böyle altı metrelik altı metrelik kareler yerleştireceğim. Peki bunlardan kaç tane yerleştirebilirim? Hocam bölme işlemiyle alakalı ben şunu biliyorum. Bölme işlemini bir şeyin içinde kaç tane olduğunu bulmak için kullanabilirim. Nasıl yani hocam? Şurada desem ki yüz litrelik bir tane varilim olsun. Burada iki litrelik bir şişem olsun. Ben bu yüz litrelik varille iki litrelik şişelerden kaç tanesini doldurabilirim? Hocam elli tanesini. Nasıl buldunuz? Hocam yüzü ikiye böldüm, o şekilde buldum. Tamam, şimdi buradaki mantık yine aynı burada da geçerli. Sayılar büyüyünce, sayılar değişince kural değişmiyor. Benim yapmam gereken şey ne? Buradaki alanın içinde şuradaki alandan kaç tane olduğunu bulmak. Veya şöyle deseydim eğer, şöyle yüz metrekarelik bir alanım olsaydı, ben buna, buranın içine böyle beş metrekarelik alanlardan kaç tane yerleştirirdim? Hocam yirmi tane yerleştirdiniz. Neden böldünüz? Burada aynı mantık. Diyorum ki bu alanın içine, yani bu alanın içine bu alanlardan kaç tane yerleştirebilirim? Ne yapacağım? O yüzden bu büyük alanı şuradaki küçük alana böleceğim. Nasıl böleceğim? Hocam otuz çarpı yetmiş iki bölü otuz, otuz çarpı yetmiş iki.
Bu büyük dikdörtgenin alanı. Şu küçük karelerin alanı ne kadar? altı çarpı altı. Bu kadar. Şimdi sadeleştirmelerimi yapalım. otuz ile altıyı sadeleştir. Evet, altı ile otuzu sadeleştirdim. beş. altı ile yetmiş ikiyi sadeleştirdim. on iki. Ne kaldı geriye? beş çarpı on iki. Yani hocam siz aslında beş çarpı on ikiden altmış tane kareyi buranın içine yerleştirebilirsiniz derim. Evet, şimdi burada ne yapacağım? Yine hocam ben istediği şey ne? Eşit aralıklı en az kaç ağaç dikilir diye sormuş. Yani yapmam gereken şey şu. Köşelere de ağaç dikeceğim. Köşelere ağaç dikilmek üzere. Köşelere de ağaç dikeceğim. Ve benden istediği şey şu. En az kaç tane ağaç dikerim? Eşit aralıklı. Hocam bir metre bir metre aralıklarla ağaç dikersiniz buraya. Güzel. iki metre iki metre aralıklarla da ağaç dikersiniz. Evet. üç metre üç metre aralıklarla da ağaç dikersiniz. Süper hocam. Ama neye dikkat etmem lazım? Dikeceğim ağaç sayısının buraya da uyması gerekiyor. Çünkü eşit aralıklı. Mesela beş metre beş metre aralıklarla evet ben buraya ağaç dikerim. Ama beş metre beş metre aralıklarla ben buraya ağaç dikemem. Yani istediğim şey ne? Hem otuzu hem de yetmiş ikiyi bölecek bir şey olması. En az o ağaç olduğu için de aralığı en fazla tutmam lazım. Yani yetmiş iki ile otuzun en büyük ortak bölenini bulmam lazım. Zaten geçen soruda bulduk altı. Yani ben altı metre ağaç dikersem hem buraya hem buraya en çok sayıda ağacı dikmiş olacağım. Peki hocam dikelim. Önce bir görelim. Bu köşelere ağacımızı diktik. Hocam altı metre gittim. Burası. altı metre gittim burası. altı metre gittim burası. altı metre gittim burası. Bakayım altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz. Evet. Kaç tane ağaç diktim ben buraya? Hocam bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ağaç diktiniz. Evet. Ama hocam otuz altıya bölersem sonuç beş çıkıyor. beş tane ağaç dikmem gerekmiyor muydu? Hayır. Bakın beş tane aralık olması gerekiyor. Yani sizin burada beş tane altı metrelik aralık yaratmanız gerekiyor. Peki beş tane altı metrelik aralık yaratmak için kaç tane ağaca ihtiyacınız var? altı tane. Yani şurada yapalım. Ben şuraya iki tane ağaç kullandığımda kaç tane aralığım oluyor? Bir tane. E, üç tane kullandığımda iki tane. E, burada kullandığımda kaç tane? beş tane kullandığımda kaç tane aralık oluyor? dört tane. Yani kaç tane ağaç kullanırsanız oranın bir eksiği kadar aralığınız olmuş olur. Buna dikkat ediyorum. Hocam altı tane ağacı buraya koydum. E, altı tane ağaç da buraya yerleşecek. Şimdi aynı mantık. yetmiş iki. yetmiş ikiyi altıya bölsem on iki. Demek ki on üç tane ağaç dikmem gerekiyor buraya. on iki tane aralık elde etmek için.
on üç tane ağaç dikeceğim. İkisi zaten burada dikili. O zaman şu araya kaç tane dikeceğim ben? on bir tane de bu araya dikmiş olacağım. E, on bir tane de şu araya dikilmiş olacak. O zaman altı, altı, on iki, on bir, on bir yani on iki artı yirmi ikiden toplamda otuz dört tane ağaç dikmiş olacağım. Evet arkadaşlar, bu sefer de üç boyutlu düşünmemizi istiyor. Diyor ki buradaki e, dikdörtgenler prizmasının içine kaç tane küp yerleştirilebilir? En az kaç tane küp yerleştirilebilir diyor. Benim ne yapmam lazım? En az sayıda küp yerleştirmek istiyorsam o küpün kenarlarının en büyük değeri alması gerekiyor ki içine en az tane yerleşsin. Yani ben buraya bir metrelik küpler mi yerleştirsem daha fazla yer kaplar, yoksa böyle altı metrelik küpler yerleştirsem mi daha fazla yer kaplar? Yani aynı yeri kaplar da hangisine daha fazla sayı kullanırım? Hocam bir metrelik küplerden daha fazla sayı gelir değil mi? Yani şöyle bir metre bir metre mi içine yerleştirsem daha çok yer kaplar? Çok kötü çizdim ama idare edin. Yoksa şöyle altı metrelik altı metrelik koysam mı daha çok yer kaplar? Bunu düşünmem gerekiyor. Anlaştık mı? Yani bugün de hiç çizim günümde değilim de neyse. Yani yapacağımız şey bu. E hocam o zaman şuna dikkat etmem gerekiyor. doksan altı var, otuz altı var, altmış var. Yapacağım şey şu. Küp yerleştireceksem eğer hem buraya hem buraya hem de buraya tam oturması lazım uzunlukların. Yani hepsini bölebiliyor olması lazım. Hepsini bölebilmesi için ne olması lazım? Ee, ortak bölenlerinden almam lazım. Ama en az sayıda istediği için de en büyük ortak bölenlerinden almam lazım. Mantık bu. O yüzden doksan altı, otuz altı, altmış bunların en büyük ortak bölenini düşünüyorum. Hocam ne olabilir, ne olabilir? Yine asal çarpanlarını ayırıp bakabilirim. Ama asal çarpanlarına bakmadan da burada birazcık gözüküyor gibi. Evet, on iki. Aslında bu on iki çarpı üçe eşit, on iki çarpı beşe eşit, on iki çarpı sekize eşit. Bunları zamanla görüyorsunuz arkadaşlar. Görün diye şu an yazıyorum. Geldim. Bunların kesir çizgisini çeksem en fazla bölebileceğim sayı ne? on iki. Demek ki bunların en büyük ortak böleni on iki. on iki metrelik on iki metrelik küpler yerleştireceğim. Yani bulmam gereken şey ne? Büyük hacimin içinde küçük hacimden kaç tane oldu? O yüzden büyük hacimi hesaplıyorum. doksan altı çarpı otuz altı çarpı altmış. E hocam küçük hacimim ne? Küpün hacmini nasıl bulacağım? Bir kenarı on iki ise on iki çarpı on iki çarpı on iki. E sadeleştirdim beş. Sadeleştirdim üç. Sadeleştirdim sekiz. Yani sekiz çarpı üç çarpı beş tane. Yani sekiz çarpı üç çarpı beş tane yerleştirebiliyorum. Baktım sekiz kere beş kırk. kırk ile de üç çarpsam yüz yirmi. İçine en az yüz yirmi tane küp yerleştirebilirim diyebilirim. Burada baktım diyorum ki hocam ben istediği şey ne? Eşit büyüklükte parçalara ayırmamı istiyor.
Ve eşit hacimli olacak. Şimdi diyor ki otuz metre ona on, kırk beş metre ona on. Ben buradan nereden kesersem eşit büyüklüklü parçalar elde ederim diye düşünüyorum. Şimdi otuz var, kırk beş var. Evet, ben buradan bir metrelik bir metrelik parçalar da kessem, buradan da bir metrelik bir metrelik parçalar da kessem eşit olur. Ama oluşabilecek en büyük parçayı istiyor. Oluşabilecek en büyük parça için de otuzu da kırk beşi de bölebilecek en büyük sayıyı bulmam lazım. Hocam ikisini de bölebilecek en büyük sayı. Hemen şöyle yazalım. iki çarpı üç çarpı beş. üç çarpı üç çarpı beş asal çarpanlarını. İkisini de bölebilecek olan en büyük sayı da hocam buradan üç çarpı beşten on beş geldi. Demek ki ben bunu on beş metrelik parçalara ayırırsam eşit büyüklükte oluşabilecek en büyük parçayı bulmuş olacağım. Bana en büyük parçanın hacmini soruyor. Şimdi şurası on beş metre, şurası on metre, şurası da on metre. E hocam ne geldi hacim? on çarpı on çarpı on beş. Yani yüz çarpı on beş. Buradan da bin beş yüz metre küplük bir hacime ulaşmış oldum. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.